Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir tat deneyeceğim. Şöyle sizlere kar manzaramı göstereyim. Çok güzel bir şekilde yağdı. Böylesine güzel kar yağmışken değerlendirmek istedim. Şöyle duvarda olan kalınlığını göstereyim sizlere. Çok güzel bir kar yağdı. Bir gün boyunca hiç durmadan aralıksız bir şekilde yağdı. Şimdi sizleri hiç bekletmeden kar pekmezimizin yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle iki adet malzemem var. Ceviz ve üzüm pekmezi. Üzüm pekmezinden yaptım. Sizler istediğiniz pekmezden yapabilirsiniz. Şöyle karımızdan bir miktar alıyoruz. Karımın temiz yerinden bir miktar aldım. Şöyle tabağıma ve bıçakla çizikler atıyorum. Kar yağdıktan sonra eğlenceli bir şekilde oynadık ve aklıma kar pekmezi yapmak geldi. Ve şöyle karımı tabağıma almıştım. Üzerine pekmezimden gezdiriyorum. Dediğim gibi dilediğiniz pekmezden kullanabilirsiniz. Hangi pekmezi seviyorsanız o pekmezlerden yapabilirsiniz. Pekmezimi karımın üzerine koydum. Şöyle hafiften erimeye başladı. Üzerine şöyle birazcık cevizim var. Ceviz serpiyorum. Ben pekmezimi az bir miktarda kullandım. Sizler bol miktarda da kullanabilirsiniz. Şöyle cevizimi her tarafına serptim. İki malzemeyle harika nefis bir karlı pekmez yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Karlı pekmezimden şöyle bir kaşık alıyorum tadına bakmak için. Harika nefis bir tadı var. Görüntüsü de öyle. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.